Yepyeni bir günden herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Ben uzun zamandır hazırlamak istediğim, böyle YouTube'da takip ettiğim kanallar videosunu hazırlamak istedim bugün için. Ayrıca buna başlamadan önce siz de sizin en çok sevdiğiniz üç kanalı yorumlara yazarsanız eğer hem bana da örnek olmuş olursunuz, hem yorumları okuyan diğer arkadaşlarımıza da fikir vermiş olursunuz. Burada genelde aynı fikirlerde olan, bir şekilde ortak zevkleri olan bir grubuz biz. O yüzden birbirimizden de çok şey öğreniyoruz. Ben de sizden bir şeyler öğrenmiş olurum ayrıca. Hemen anlatmaya başlıyorum. Öncelikle benim çok fazla YouTube'da oturup da bir şey izlemek için vaktim olmuyor. Günüm gerçekten hareketli geçiyor. Bunun en büyük sebeplerinden biri tabii ki yüksek lisans yapıyor olmak. Bir yandan artık tezimin yazma aşamasındayım. Öncesinde sadece dersler vardı. Ama tez dönemi biraz daha yoğun geçiyor. Odaklanmak gerekiyor. Çok okuma yapmak gerekiyor. Bir yoğunum yani. Kafamın içinde bir yoğunluk var. Gerçekten onu bitirdiğimde e, sırtımdan çok ağır bir yükün kalktığını hissedeceğim. Keyif alıyorum süreçten ama bir yandan da tabii zorlanıyorum. İşte ev işleri, çocuklar derken vakit çok çabuk geçiyor. Neyse, gel gör ki işte YouTube'da eskisi kadar uzun vakitler geçiremiyorum. Ya böyle kendime ayırdığım temiz, e, örgü vaktinde bir şeyler izlemeye çalışıyorum. Temizlik yaparken genelde dinlemeye çalışıyorum. O yüzden görsel odaklı değil, daha çok dinleme odaklı. Her alandan en çok kimleri takip ediyorsam onları anlatıyorum. İlk olarak en büyük ilgim kişisel gelişim olduğu için kişisel gelişimle alakalı bu zamana kadar çok fazla şey dinledim. Ama iki bin yirmi beş yılında tanıştığım ve dinlemekten çok keyif aldığım en güzel kanallardan biri Bir Aile Meselesi kanalıydı. Burada çok güzel bir psikolog karı koca o kadar samimi ve candan bir sohbet içinde bilgilerini paylaşıyorlar ki kendi hayatlarından güzel örnekler veriyorlar. Onların o samimiyeti bana geçti ve çok onlara yakın hissettim kendimi. Bir Aile Meselesi kanalı en sevdiğim kanallardan biri. Bir diğer kanal Hikmet Anıl Öztekin. Yani son zamanlarda artık eskisi kadar içerik üretmiyor ama onun videolarını çok izledim. Ondan çok feyz aldım. Bir enerji vermişti bana onu izlediğim dönemde. Yine iki bin yirmi beş yılı içerisinde ara ara onun daha önce izlediğim videolarını dinledim. İlk videoları çok güzeldi. Bana çok güzel duygu geçişleri sağlamıştı. O yüzden bu kanalı da size tavsiye edebilirim. Yine kişisel gelişim çok sayılmaz belki ama ben Sinan Canan dinlemeyi çok seviyorum. Onun bilgilerini, onun konuşması, onun akıcılığı bana iyi hissettiriyor. Ondan çok şey öğrendiğimi düşünüyorum. O yüzden Sinan Canan'ı da yıl boyunca oldukça dinledim. Buraya eklemeden olmayacaktı. Bir diğer yine kişisel gelişim ya da işte psikolojik alanda dinlediğim kişi Tülay Kök. Bunu siz bana çokça yorumlarda da söylemiştiniz. Ben belki cevap yazma fırsatım olmadı ama Tülay Kök'ü de çok fazla dinliyorum. Çok beğeniyorum. Çok doğru şeyler anlatıyor ve e, ortak noktada buluşuyoruz. Yani onun anlattıklarıyla ben örtüşüp sorunlarıma çözüm bulabiliyorum. Onu hissedebiliyorum. En azından içimi ferahlatıyor. Tülay Kök'ü çok beğenerek dinledim iki bin yirmi beş senesinde. Kişisel gelişim değil ama motivasyon kanalı diyebilirim. Saadet Şen. Saadet Şen Instagram'da ilk ben onunla karşılaşmıştım. Sonra YouTube kanalına baktım ve onun videolarını dinlemenin de bana iyi geldiğini gördüm. YouTube'da şöyle bir bağ oluşuyor. Bir videoyu açıyorsunuz. Bir şey hissetmeniz gerekiyor. Karşıdakiyle bir bağ yakalamanız gerekiyor.
Yakalayınca onu çok sevip gerçekten takip etme ihtiyacı duyuyorsunuz. Yoksa o kadar çok kanal var ki. Kişisel gelişim alanında da bir sürü kanal var ama hani biri bana cazip gelir, diğeri size cazip geliyor olabilir. Dinlemediyseniz böyle bir dinlemenizi tavsiye edeceğim. Kişisel gelişim tamam, daha fazla bahsetmeyeceğim ama bir diğer benim iki bin yirmi beşte keşfettiğim bir keyfim oldu yani. E, seyahat videoları, seyahat vlogları izlemeyi çok sevdim. Çok fazla kendimin gezme fırsatı yok ama çok da merak ediyorum. Dünyada neler oluyor, neler bitiyor, başka ülkelerde neler var, o insanlar nasıl yaşıyor. Bunları çok merak ediyorum. Evde olduğum vakitlerde bazen video editlerken, mesela sabahları video düzenlediğimde yanda ekranda telefonumda bir seyahat videosu açıyorum ki bir yandan düzenlerken bir yandan da böyle gözümün ucuyla bakıyorum, hem dinliyorum. Bir ülke hakkında bir bilgim olmuş oluyor, bir fikrim olmuş oluyor. Görmek istediğim ülkeler listesi yapayım. Kızlarımla böyle dünyayı gezmeyi çok hayal ediyorum. Seyahat videolarından en çok Uğur Kolay'ı çok sevdim. Çok doğal, çok bizden biri gibi geldi. E, onun da akademisyen bir eşi var. O da tamamen dünyayı gezerek e, kendi hayatını kazanıyor. Güzel yerlere gidiyor. Beni merak ettiğim noktalara değiniyor. Gittiği yerlerin bütçelerinden bahsediyor. Yeme, içme, her şey. Gerçekten bir ülkeye gitmeden önce onu dinlerdim. Uğur Kolay'ı beğeniyorum. Bir diğeri Mert Öztürk. Mert Öztürk daha çok bir ülkelerin zor ve kötü yerlerine gidiyor. Yani İspanya'ya gidiyorsa İspanya'nın turistik yerlerini göstermiyor. İspanya'nın ara sokaklarına gidiyor. Acaba orada neler oluyor? Türkiye ile ilgili de gidiyor, Efes'i göstermiyor. Gidiyor Adana'nın ara sokaklarında neler oluyor. O da beni o yüzden biraz cezbediyor. Çok değişik şeyler görüyorum. Aa diyorum ya, dünyanın burasında böyle yaşayan insanlar varmış diyebildiğim için Mert Öztürk'ü de, Mert Öztürk'ü de izliyorum. Sağlıklı beslenme ile ilgili sabit olarak takip ettiğim biri yok ama Fit Yemek. Ben bu kanalı çok beğeniyorum. Videoları çeken kişi de hatta Boğaziçi mezunuymuş. Bence içerikleri çok güzel, bilgiler güzel ve kendini çok güzel bir şeye yönlendirmiş. Bazen soruyorum kendime, çok fazla ilgi alanım var. Ama bir şeyde uzman olsam ne de olmak isterdim? Örgü diyorum. Sonra bir de sağlıklı beslenmek. Yani örgü ve sağlıklı beslenmekle bir de kişisel gelişim. Yani ben çok çok karışığım o konuda. İşte İkizler Burcu içimdeki aynı anda hepsini çok yapmak isteyip hiçbirinde tam otorite olamayıp hepsini yapmaya çalışan biri olarak hayatıma devam ediyorum. Ama Fit Yemek benim yapmak isteyip de yapamadıklarımı yapıyor. O yüzden onu gönül rahatlığıyla size de tavsiye edebilirim. Ben de takip ediyorum. Koreli YouTuber olarak kimleri takip ediyorum en çok? İşte izleme fırsatım çok olmuyor ama en çok izlediklerimden biri Hami Mami. Seviyorum onun tarzını. Özellikle ilk videolarından son videosuna kadar dediğimde çok yumuşak, naif, işte giyim tarzı bana uygun, yaşam tarzı bana uygun, gösteriş yok. Ben gösteriş sevmiyorum. Gerçekten sevmiyorum. Onların o naifliği, o şeyliği benim çok hoşuma gidiyor. Tanita Giu bu kanalda sanırım zaten çok eski bir kanal değil ama çok tatlı. Belki de evini bunun için dekore etti. Böyle küçük bir tiny house gibi bir yeri böyle bu videolar için oluşturmuş olabilir. Doğallığını çok sorgulamıyorum. Yine bir başka Koreli M F E. Oturup da her zaman izlemiyorum ama aa, acaba ne yapmış diye baktıklarımdan bir tanesi de bu kanal. Mana'yı çok seviyorum. Mana çok tatlı. Benim çok ruhuma hitap ediyor. Hami Mami'yi sevdiğim kadar Mana'yı da seviyorum. Daha böyle çok yüksek aboneleri yok ama insana tatlı şeyler hissettiren bir kanal.
Koreli değil ama Olesya House benim tarzıma uyumlu. Şöyle yani o da aslında bir böyle bir bahçe içinde bir hayatta yaşıyor. Daha benim çocuğum olmasaydı yapacağım şeyleri yapıyor. Gerçekten çocuğum olmasaydı ben de onun gibi bir hayat yaşar, yemek yapar, hobileriyle uğraşır, bahçeyle uğraşır. Öyle sakin videolar size çekebilirdim. Ama benim hayatım o kadar hızlı ki bu hızlı hayatımı daha yavaş size göstermem mümkün değil diyorum. Belki siz de seversiniz. Mini Daily Life. Bu kanalı da seviyorum. Mana'yı izlerken bana keşfette çıkmıştı ve aklınızda olsun yani. Güzel bir kanal. Ben kafe videoları izlemeyi çok seviyorum. Yani kafe vlogları izliyorum. Nasıl oldu bilmiyorum. Yani yemek tarifi çok izlemiyorum. Geçenlerde bir kafe videosuna denk geldim. Böyle hızlı seri bir şekilde kafenin siparişlerini hazırlıyor. Şimdi ben çok sunum yapamıyorum ya, bir de çok hevesliyim. Hiç alakam yok, yapamıyorum. Ne sunumlu içecek, ne sunumlu pasta, ne tabak hazırlayamıyorum yani. O yüzden bu ara kafe videoları izliyorum. Hatta izliyordum yakın zamana kadar. Ben de kendime öyle tabaklar hazırlamak, bardaklar hazırlamak ya da tatlılar, evimde öyle tatlılar yapmak istiyorum. Kendim sürekli böyle ondan ilham almaya çabalıyorum. Bu Tasty Cafe en sevdiklerimden biri. Bir tane daha vardı. Diğeri de bu Nebokkom kanalı. Çok tatlı. Bilmiyorum. Hiç belki izlememişsinizdir daha önce. Fikir olsun diye ben sizinle paylaşmak istedim benim takip ettiklerimden. Gülmek için konuşanlar dinliyorum. Ama çocuklarla falan izlenecek bir şey değil. Onu tek başınıza gülmek için izleyebilirsiniz ya da dinleyebilirsiniz. Örgü kanalı olarak Gülcan Volkan Duran. Bu kadının kanalı gerçekten güzel. Minimal, çok güzel anlatıyor, tane anlatıyor, uzatmıyor ve bence zevkli seçimleri var örgü konusunda. Gönlünüz rahat bir şekilde bir projesine başlayıp devam edebilirsiniz. Bir başka kanal bu Bir Sepet Yumak kanal. Yani eğer ben örgü kanalı açmış olsaydım muhtemelen bunun gibi bir kanal olurdu. Bu yabancı, İngilizce altyazısı var ama sanırım artık YouTube Türkçe'ye çeviriyor tarifleri de, bilmiyorum. Bu kanalı çok beğeniyorum. E T M, E T M Studio. Çok tatlı küçük projeleri var. Benden bir şey üretmek istiyorum ama uzun olmasın, vaktimi almasın, böyle öreyim bitsin gitsin ama çok da tatlı bir şey olsun diye düşünürken hep bu kanala bakarım. Buradan böyle kesin denediğim bir sürü tarif olmuştur. O yüzden bu tatlı bir kanal, tavsiye ediyorum. Şimdi sırada sağlıkla ilgili takip ettiğim kanalları söyleyeceğim. Fit yemekten bahsetmiştim ama onun dışında bir de ben biliyorsunuz işte vücut ağrılarıyla da zaman zaman uğraşıyorum. Onları çözmek için fizyoterapistleri takip ediyorum. Bence çok güzel bir şey. Bu Aktif Fizyo kanalı, bunu çok beğeniyorum. Kadının çok tane ve güzel uygulanabilir hareketleri var. Hatta böyle sırt ağrılarım için denediğim hareketleri işe yaramıştı bende. Bu kanalı beğeniyorum. Berk kendisi yabancı ama anlattığı şeyler hoşuma gidiyor. Çok güzel bilimsel şeylerden bahsediyor. Kendisi de zaten bir doktor. Yavuz Yörükoğlu'nu çok dinledim. Son zamanlarda yine çok içerik üretmiyor ama onun eski videolarını da dinleyebilirsiniz. Zaten bayağı böyle abonesi var. Videoları izleniyor. Net, sonuç odak, sağlık bilgileri veriyor. Maddeli veriyor. Ben maddeli şeyleri dinlemeyi, izlemeyi seviyorum. Daha çok aklımda kalıyor. Ve Chloe Ting spor hareketi olarak kendime uygun hareketi bulmaya çalıştım. Leslie'yi zaten biliyorsunuz, hani onu çok uzun bir süre denedim. Chloe Ting'de artık şunu fark ettim. Vücudum Leslie istemiyor. Başka bir şey istiyor. Benim vücudum daha çok atlamalı zıplamalı hareketler istiyor ya da daha yorucu hareketler istiyor.
Ben dini sohbetler de dinlemeyi çok seviyorum. Kemal Sayar'ı çok beğeniyorum ve Saadettin Öktem. Hele Saadettin Öktem'i görünce onun konuşmasını dinlerken bana çok güzel bir huzur geliyor. İşte iş yaparken ya da işte bir şeyle uğraşırken, bir hobiyle uğraşırken bazen bir şey izlemek istemediğimde Saadettin Öktem, Kemal Sayar videoları açtığım olmuştur. Hayalhanem kanalını takip ediyorum. Merak ettiğim konu başlıklarını daha çok dinleyip oradan da böyle fikir almaya çalışıp bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Mehmet Yıldız'ı yorumlarda sizlerden biri bana tavsiye etmişti. Baktım, ben zaten onu takip ediyormuşum. Onu size söylemeyi unuttum. Mehmet Yıldız'ı çok sık dinlememişim ama siz dedikten sonra biraz daha videolarını açtım. Gerçekten ondan da bence çok değerli bilgiler alınabilir dini anlamda. Hayati İnanç'ı çok beğeniyorum. Güzel bir konuşma tarzı var. Erkam T V'yi de dinliyormuşum. Onu fark ettim. Kanalın adına dikkat etmeden onun videolarını bayağı izlemişim. Sanırım toplam otuz tane YouTube kanalı oldu. Çok da böyle abartmak istemiyorum. İlgi alanım çok fazla olduğu için her alandan da bir şeyler dinlemeye çalıştığım için sizlere bunları da anlatmak isterim. Benim bu söylemek istediklerim bu kadar. Hayat dediğim gibi bir yolculuk ve böyle sürekli kimden ne öğrenebilirsek kar şeklinde ben ilerlemeyi seviyorum. Sizlerden de çok fazla şey öğreniyorum. Hepsi için çok teşekkür ederim. Bilginin peşindeyim. Hayatım boyunca da böyle olmaya inşallah devam edeceğim. Öyle videoyu uzatmayayım. Burada hemen kapatayım. Değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir videoyla yarın tekrar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmazsanız yine mutlu olacağım. Bir de yorum yazarsanız eğer bu kanal tavsiyelerini de unutmazsanız oradan da yorumlarınızı dört gözle bekliyor olacağım inşallah. Görüşmek üzere güzel arkadaşlarım. Hoşça kalın, mutlu kalın.